Buyurun aşuremiz belediyemizin ikramı, afiyet olsun. Buyurun aşuremiz belediyemizin ikramı, afiyet olsun. Buyurun aşuremiz belediyemizin ikramı, afiyet olsun. Buyurun aşuremiz belediyemizin ikramı, afiyet olsun.
Belediyemizin aşure ikramıdır. Afiyet olsun. Teşekkürler. Belediyemizin aşure ikramıdır. Afiyet olsun. Belediyemizin aşure ikramıdır. Afiyet olsun. Belediyemizin aşure ikramıdır. Afiyet olsun.
Böyle Muharrem ayınız mübarek olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bu da sıcak yemeklerimiz.
Çok sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
Ne demek, şöyle yardımcı olun.
Kolum kırık ya, çok kuvvetli.
Hoşçakalın teyzeciğim. İyi günler diliyorum. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Merhabalar. Esenyurt Belediyesi Sosyal Yardımlaşma Birimi'nden gelmekteyim.
Hoş geldin.
Başkanımız Can Aksoy'un selamlarını getirdim sizlere. Ee, Muharrem ayınız mübarek olsun. Aşure ikramımız buyurun.
Teşekkür ederiz.
Bu da sıcak yemeklerimiz.
Allah razı olsun.
Sizden de efendim.
Merhabalar, iyi günler.
Merhaba.
Esenyurt Belediyesi Sosyal Yardımlaşma Biriminden gelmekteyim. Nasılsınız Hava Hanım?
Teşekkür ederim siz.
Ben, ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ee, Muharrem ayı e, dolayısıyla aşure ikramlarımız var.
Allah iyilik versin.
Muharrem ayımız mübarek olsun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür
Sayın Başkan Vekilimiz Can Aksoy'un da sizlere selamlarını getirdik.
ederim. Aleyküm selam olsun.
Şöyle buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim. Onlara da Allah başarılar versin Rabbim.
Çok teşekkürler, Allah razı olsun efendim.
Size de güç kuvvet versin. Sana da yavrum.
Um, buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim.
Bunlar da yemekleriniz şöyle.
Allah razı olsun annem. Çok teşekkür ederim.
Sizden de efendim iyi gün. Ee, bugünkü programımızda Muharrem ayı dolayısıyla e, yaptığımız aşevi tesisimizde hazırladığımız aşurelerimizi altmış beş yaş üstü vatandaşlarımıza ikram olarak getirdik. Muharrem ayı mübarek olsun. Tutulan oruçlar hak katında kabul olsun inşallah.